Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve maç başladı. İlk tercih süper güç oldu. Kafayla şut çıkardı. Sihirbaz topu kaybetti. Şanssız top büyütüldü. İyi vurursa gol. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Top buz oldu. Dans eder gibi vurdu ve gol. Golü üstten arıyor. Allah'ım gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gol, gol, top filelerde. Maç bol gollü başladı. Sürekli doksanı görüyor. Bu olmadı. Topu süper güçler tükenmeden her şey işte gol. İşte gol. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Kalesinde devleşti. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vuruş. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir kafa golü. Havadan çivi gibi çaktı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Acaba oyuncular son süper güçlerin ağları deldi. Üstten gol peşinde. Yok böyle bir gol. Gol mü? Hayır. Hayır. Mükemmel bir gol. Maçta son on saniye. Direğe çarptı ve oyun. Gol, gol, gol. Yerden vurdu ve gol. Maçta son anlar. Son saniyede gol olabilirdi. doksan saniye sona erdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Kendi sahasında bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. T V ayarlarınızda oynamayın, maç devam ediyor. İyi vurursa gol olur. Kale önünde savunma yapıyor. Maç iki bir. Üstten gol peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Güzel şut. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkleri dövüyor. Rakibinin altında bu gole şapka çıkar. Çok zevkli bir maç oluyor. Şanssız direkten sekiyor. Oyuncuların süper ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçı yarıladık. İyi vurdu. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Üstten gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kalesinde devleşti. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Yukarıdan gol. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Kafa vuruşu geldi. Kaleden uzaklaşması için güçler olmadan şimdi ne yap? Hayır, hayır, tribünler kızgın. Top alev. Gol! Sub-Zero mu geldi? Gol! Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Çok taktiksel. Şimdi avantaj onda. Maçta son beş saniye. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Başlama vuruşuyla ve işte ilk gol. Süper güçle erken gol atıp oyuncu küçük kale kullandı. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Alta doğru vurdu. Top buz kesti. Topu direğin, o nasıl bir şut? Sürekli doksanı görüyor. Kafasıyla vurdu. Ve yine kurtar. Top ağlarda ve gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Bu golden sonra tribünler maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Kafasıyla topu kale. Yok böyle bir gol. Maçta şimdi son kırk beş saniye. İyi vurursa gol olur. Tehlikeli ataklara karşı kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Allah'ım gol! Maçı neredeyse koparttı. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol! Güzel bir kafa vuruşu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top, top direkten döndü. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor. Bir kafa ve gol! Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Maçın bitimine o vurdu ve gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şansını kafayla denedi. Son saniyeler. Üstten gol peşi ve son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. Gol işte. Büyük kale golü. Her yer top ağlarla buluştu. Kaleye baktı ve kale buzlandı. Buz kale işini yaptı ve büyük top basıldı. Kafayla şut çıkardı. Ve yine skor iki bir. Kafa vuruşu geldi. Golü üstten arıyor. Fileleri havalandırdı.
Güzel şut. İşte bu kadar. Çekişme had safhada. Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper top ağlarda ve gol. Alttan gol amaçlıyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bakalım bu maalesef kendi kalesine süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söyledi. Tam doksana taktı. Ceza sahasına doğru kafayla top uzaklaştı. Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Ve gol! Yerden gol arıyor. Maçın son otuz saniyesi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden yuvarladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Güzel çıkardı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Ağları deldi. Yukarıdan gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurursa gol olur. Ve top ağlarda. Harika kurtardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Maçta son anlar. Bu direğe yürek dayan. Hakem son düdüğü çaldı. Birbirinden harika goller izledik.